Bir Ceremeller.
Seleme cenemeler. Babu.
Kalktım.
Efendim.
Yeter artık. Ödevini yap. Kapa onu.
Ya o ne?
Hadi saat 4.
Arkadaşlar şimdi.
Bir durum oldu da. <laughs> Bir durum oldu da arkadaşlar.
Kanka biz nasıl çıkacağız? Çıkamıyorum şundan.
Oradan.
Şimdi arkadaşlar.
Arası telefonu. <laughs> Şaka şaka.
Kanka ben. Hemen oynayabilir miyim bu bölüm?
Kalk abla. Ne?
Bu bölüm ben oynayabilirim.
Hepsini mi?
Evet. Sen hepsini oynamıştın.
Ne? Hepsini. Benim karakterimi oynayamazsın değil mi? Benim Emre'ye aşık olduğum kişiyi oynatamam.
Tamam o zaman sen sadece kendini oynat.
Abi. <laughs>
Bir de şey aşık oldun.
Sadece mi? Sadece mi? Sadece mi?
<laughs>
Kırarım kafanı. Kırarım. Bastırırım ha. Bastır. Ama vücuduna bastır.
O zaman tableti ben tutacağım.
Sana. Hoppa. Kes. <laughs> Ya. Yarısını sen oynatacaksın, yarısını ben. Yarısını tut bacağını. <laughs> Şimdi öyle olacak.
<laughs>
<laughs> Amına koyayım, yapışık ikizler gibi olacak.
Yapışık ikizler.
Şimdi okul nerede? Hangisini seçecek?
Kanka bu okul.
Taht. He, o yatıdaydı değil mi? <laughs>
Flick my hands.
Abi bunlar gidebilir be.
Bunlar gitsin gözük.
Gidiyorum ben ya. Şap. Bunları kaldır.
Bir şey olmaz.
Kaldır kaldır. Bunu da kaldır. Bunlar kalsın.
Bunlar dans için. Bu da kopya ders.
Kanka.
Bu kopya bu arada.
Şimdi herkese kalem vereceğim. <laughs> Az kalem var.
Ben kanka uğraşmayalım.
Çantayı da burada kal. Şimdi nerede biz? Şimdi benim karakterlerim ben benim karakterlerimi çıkardım. Şimdi sen de sıra. <laughs> Hızlı. Aa. 3 sen 3 benmiş. Şimdi. Çocuklar herkes kendisini tanıtıyor. Tahtaya gelip. Tamam hocam. Gidiyorum. Sen oynatıyor şu erkekleri. <gasps>
Yapacağım ya. Siz zaten hangi böyle olun. Gel kanka. Tamam geliyorum.
Ben de şuraya. Ay kanka.
Ben de oturayım bari.
<laughs> İçinden. Ay benim yanıma oturdu. <laughs> Kanka ben de geliyorum, senin aşağına oturacağım. Ya gıcık değilim ben. Geliyorum. Ay.
Ay, şu tipleme benim önüme oturacak bir tip mi yarabbim?
Ya burası çok sıkı saat. Buraya geleceğim.
Oh yeah.
Ya da ben buraya geçeyim tekrardan.
Sıçtım bilirdi. Pardon duyamadım.
Pardon <laughs> Pardon duyamadım.
Yok bir şey abla.
O zaman ortaya otururum.
Ya da var gerçekten.
Ya ben buraya oturacağım ya da. Ya buraya, ya buraya, ya da buraya, buraya oturayım ya. Yeter ya. Herkes tanıtıyor. Ben tanıtırım, ben tanıtırım. Tamam çocuğum ya. Tamam. Gel çocuğum. Geliyorum. <laughs> Bak ama
Uf,
içinden
içinden be kırıyor bak.
yakın değil kıza.
<laughs> Ya o doktorun sözüydü doğru ya. Of be kıza bak be.
<laughs>
Aa.
Geliyorum, geliyorum. Adım <coughs> Pardon. Adım Asmin Mira Kara. Arkadaşlar ben çoğunlukla Mira'yı kullanıyorum. Bana Mira değil lütfen. <laughs> Kalp.
Aferin çocuğum, geç otur yerine.
Of, kızlık tanımış.
Bir şey mi dedin?
Yok bir şey demedim. Yok. Hocam ben gelebilirim. <laughs>
<laughs> Hocam ben.
Hocam ben.
O gözlükle gelsen.
Tamam geliyorum. Hocam. <laughs>
Ay.
Benim adım Aras.
Çocuğum niye büyük yazıyorsun?
Bir şey olmaz hocam. Benim adım Aras. Aras Kılıç. Bana da Aras diyebilirsiniz. <laughs>
Tamam. Gel gözlükte olmayan çocuğum. Şuradaki. Geçiyorum ben hocam. <laughs> Bir şey olmaz.
Geçeyim ben hocam.
Tamam.
Tamam ben geliyorum. Çıkar mısın?
Olur.
Of ya çok güzel bu kız.
Kanka ben tanıtabilirim. <laughs> Arkadaşlar şurada bir şey yapıyoruz.
Maymil. Şehitoğlu. Tamam.
Adım Emre. Soyadım Şehir. Bu kadar da hocam. Siliyorum. Tamam çocuğum, geç yerine otur.
Lan ben tanıtıyorum.
Ya bir şey olmaz kanka, orada ben istedim.
Çekilir misin tekrardan? Güzel kız.
Bana mı dedin?
Galiba.
Ne? Neyse çekelim bu konuyu, daha çok abartmayalım.
Kanka oha. Şu anda sen bir sev mi buldun?
Ya bir ol ya Aras.
Kanka ya söyle. Bak yemin ederim ki hiç kimseye sormuyorum. Ben de sen.
Ya dur. Ha, kanka hayır ya, bu bana öylesine yapmış. Neyse bu konuyu daha çok abartmayalım bence.
Tamam.
Kanka evet.
Aslında
Şey böyle.
ya erkek kankası ne be? Öptü. <laughs> Ben biliyorum bu konuyu daha fazla tartışmayalım bence. Şimdi diyor, sen de ya biz yiyorlar.
Ya bir şey ol Aras ya.
Of tamam be. Abartma.
Şimdi çocuğum sen tanıt kendine. Saçınız ne aynı sizin be?
Tamam geliyorum hocam. Bilmiyorum. Hocam ya benim adım Berk. Hocam benim adım Berk. Hocam benim adım Berk Yıl.
Tamam çocuğum geç yerine. Şimdi sen gel kızım. Geliyorum hocam. Oğlum. Siler tahtayı. <laughs> Kanka. Bunun adı Kaya. Soy ismi.
Kanka ben Kumsal. Kanka ben Kumsal. Utandığım için biraz duyurdum da. Adım Kumsal Kaya. Şuraya da bir tane kaya çizeyim. Tamam hocam, geçiyorum. Çocuğum sen gel bakayım. Gel dedim. Sileyim şunu ya. Kumsal Kaya ne? Benim adım yeşil yapayım. Ecrin Akol. Akol. Yazıya bak. <laughs>
Kızım istersen soyadı alkol olsaydı.
İstersen çocuğum soy ismi Aykol olsaydı. Akol ya. Neyse Allah öyle yaratmış. Geçiyorum hocam.
Bu yazıya bak.
Lan bu nasıl bir soy ismi, tövbe estağfurullah.
Bir de bu yazı ne tövbe
Bir de bu yazı ne, tövbe tövbe tövbe. Çocuklar. Şimdi size ben şey getiriyorum, fotokopi. Çıtınızı bile çıkarmayın.
Çıt.
Bir saniye, ben şaşırıyorum. Korkmuyor musun? Kim yaptı onu?
Çıt.
Emre! Müdürün odasına.
Hayır, gitmeyeceğim.
O zaman bir tane çıkarma, ben fotokopi getiriyorum. Uy, şuna bak be. <laughs> Aa. Aa. Şundan çıkaralım. Tamam. Kaç kişiydiler bunlar? Emre. Neydi lan adı?
Bir saniye arkadaşlar, bir bakıp geliyorum. Bunlar 6 kişi. 1 2 3 4 5 6. Lan bunları nasıl taşıyacağım? Çok zor. Çok zor vallahi. Yardım eder misin kızım?
Aras, bu arada Aras benim. <laughs> Bu da Aspi Merak. Ben de Aras diyeceğim.
Gel şuraya. Geliyorum. <gasps> Ne haber şekerim? İyi. Merhaba. Sesi birden sessizleşti. <laughs> Bizim oyunda gülme krizi işte bu.
Ya Ballı Küreş çok komikti, bile korku bir de aksiyon ya.
<laughs>
Ben birazcık kaysana.
Hocam bunlar kim? Hey hizmetçilerim. Ya be sen. Ay bu söyleyecek. Al şunları zaten. Al sen de şunları. Sevgilime öyle davranamazsın. Giderler. Lan adam burada <laughs> oturuyordu ama galiba. Al Ecrin. Üstüne isminizi yazın. Al Kumsal. Lan bunun ismi neydi? Çocuğum senin ismin neydi? Hocam Berk.
Hocam Berk.
Al Berk. Üstüne Berk yazar. Al Aras.
Tamam hocam.
Al Emre.
Tamam hocam. Hocam bu sorular ne ya? Çok kolaymış.
Al Kumsal. Ay Kumsal <laughs> diyorum.
<laughs> Kızlar diyorsun.
Al Mira. Lan bu ne, bir kopya versin Allah.
Tamam. Al al kopya al.
Geçirir.
<laughs>
Hocam bitti benimki. Benimki de.
Bak bak.
Çıkılır mısın? Çekilir misin? Tabii. <laughs> Ya orası böyleydi. Neyse. Hocam bırakıyoruz biz.
Evet hocam.
Böyle geçer. Tam önümden. Ay. Bir şey mi var? Yok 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 yok. Kanka bunların çenesi düşük de bunun niye çenesi düşük değil? <laughs> Ay. Durdu yanlış.
Ay buraya oturdu, yanlış yere oturdum.
Pardon.
Pardon, orası benim yerimdi.
Ne? Ben sen oturduğun yere mi oturdum şu an?
Galiba evet. Çekilir misin lütfen?
Çekiliyorum da çıkar mısın lütfen?
Tamam şekerim.
Çocuklar duydum. Pardon hocam da bu bir hikaye diye anlayın. Tamam. Hadi ya Ecrin. Aras. Bürke. Süre bitti ne? Süre bitti. Ver. Ver.
Hocam ben zaten getiriyordum.
Ben daha bitirmemiştim ama ya.
Hocam biz bitirmiştik Aras'la birlikte. Evet hocam.
Ben daha bitirmedim. Vermiyorum. Vallahi. Şu karne notlarına bakayım, bunları at at at. Karneleri bak. Ne yaptınız? Abi benimkini alın hocam, fırlatır. Ne yaptınız Allah aşkına, Allah aşkına ne yaptınız? Attım karne notlarını, oradan bakacağız. He. Gidiyorum ben. Bakalım karne notlarına.
O karne değil de. Şey, not.
Not tuttum.
Yoksa ikisi B almış, B almış. Ece F almış. M arkadaşından şey almış, C almış. 2 tane B, 2 tane A artı.
Dur bir saniye. Ben ne yapacağımı biliyorum kanka. Allah. Alın çocuklar, sen ile sen doğru bildin. Yes diye biz oradan sesli. 1, 2, 3.
Yes!
Yes!
Oha!
İlk bunu göstereyim de şok ol. Al çocuğum. Şaka mı bu? Oha ayı.
Arkadaşlar
<laughs>
Allah'ım ya.
Oha ayı. Ya ama ben bunu hak etmiyordum.
Arkadaşlar bye.
Ben bunu hak etmiyordum. Ben bunu hak etmiyordum. Hak ediyordun çocuğum. Hadi daha çok azaltma. Alın çocuğum. Aa, fotokopi düştü. Ayı arkadaşlar bu ile bu ayı. <laughs> Al çocuğum. B diye bağır. B mi?
B mi? <laughs>
<laughs> O kadar çalışmıştım. Bu da benden kopya çekmişti. Ama bu da benden kopya çekmişti.
Hayır.
Ben senden kopya falan çekmedim. Pardon sen miydin? Al çocuğum sen de. Hocam ben. He dur seni unuttum çocuğum. Gözlüksüz zamüküm. <laughs> C ver. Ya çocuk bu da C almış ya. Al çocuğum C. <gasps> Ben C'yi hak ediyor muydum? Pardon. Iy.
Iy.
Allah Allah. Ehem.
Kanka şimdi.
Ayya, hadi
Kanka. Buna küçücük bir şey yaptım. Ama siz bunu hak ettiniz.
Nerede? Kim yaptı bunu? Ne? Bunu kim yaptı? Kim yaptı dedim.
Şimdi ben kameralardan bakarak onun kimin olduğunu
Hayır. Nota bak.
Nota bakarak kimin olduğunu öğrenelim. İki kişi B almıştı ama ben kim bileceğim? Dur hemen. Dur bir saniye, bir saniye.
Üstünde yazıyor.
Bir şey dur.
Üstünde yazıyor. Gerizekalı.
Emre. Hocam yapmayın.
Şimdi sana da kapatayım. Ya.
Ay, birden ağlar. Hop.
Siz ne yapıyorsunuz?
<laughs> Ya kanka tükürdün ya.
Kanka cazını da sen tükürmüştün. Orada tükürüp görmüştüm.
Ay dur dur dur. <laughs> Bekle. Bekle, az kaldı.
Kanka Ballı Küreş'ten linç alırsın. Öyle yaparsan.
Ne?
Evet.
Ne dediğini duymadım.
Ya öyle yaparsan Ballı Küreş videosu çok uzun olur ve sana linç atarlar. Al şuna.
Eee,
Ya.
bu şimdi böyle yapar. <laughs> Ne yaptın sen?
Hak ettiğini yaptım hocam.
Dın dırın dın dın dırın dın dın dırın dın dın. Abi burada cam vardı abi. Dıt. Ya yeter. Ben bunu hak etmiyordum. Yeter. Ben bunu hak ediyordum.
Ben bunu hak ediyordum ama.
Ben bunu hak etmiyordum. Ben de bunu hak etmiyordum.
<laughs>
Yeter. Alın şunu götürün sokun.
Şimdi ben derim ki. Bence götünüze sokmayın. Yeterine kadar götünüzde zaten bir ton dondirik bir götünüz var. Bunu da sokarsanız götünüz patlar, alın.
<sighs> Gidiyorum. Çıkıp gidiyorum. Kızlar. Çıkıp gidiyorum.
Beni bekle. Beni bekle Asmin.
Mira'yı kullan dedim ama neyse.
Bir şey olmaz kanka, ben sana Asmin olarak alıştım ya. Bir şey olmaz.
Tamam. Ya buradan çıkacağım. Çıkar. Bunların ikisi. Gittiler.
Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Eve git şimdi kanka.
Dur.
Şimdi orada
Dur bir saniye. Ben de.
Ben de geliyorum. Ay bu arada şimdi
<laughs>
Enes bizi takip edecek.
Enes değil, Emre.
Aa, Enes diyor ya. Emre bizi yani gizlice takip ederek ve bizim evimize gelecek ve ama biz ona açmayacağız kapıyı ve o da kapıyı kıracak ve Asmin'i alıp kaçıracak. <laughs>
Evet abi. Çok kötü bir şey olacak.
Arkadaşlar çok iyi bir tane senaryo hazırladım. Bu da yani
Giderle araba şurada var.
Kanka şimdi aşağı. Hayır kanka aşağı.
Geldi. Araya, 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 araya.
Araya araya araba.
Biri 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 baba sesi az. Kanka bak böyle. Araya, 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 araya. Biri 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 baba sesi az.
Tamam.
Abi bak öyleydi ama. Can geçer. Ben hala sinirliyim.
Şuraya bir kız sana. Kanka kız. Araya kısıp geliyoruz bir daha.